Adem Murat Yücel ve meclis üyeleri el ele kol kola halkla yürüyüşe gönülleri fethetti bir kez daha.
Boşver konuşsun hala, gülümsesen her şeye rağmen. Sen ben silahım benim hala, bir senden vazgeçemem ben.
Sabah
Ablayı da şöyle coşkuyla alkışlıyoruz.
Gönülleri birleşenler, selam sizlere. Uzaklarda dertleşenler, selam sizlere. Selam size, üstünüzde bütün bakışlar. Bir gün olur, tarih sizi elbet alkışlar. Ben de sizleri yürekten alkışlıyorum. Sizler bana ve ekibime güvendiniz. Biz de sizleri mahcup etmedik. Güveninizi boşa çıkarmadık. Alanya'mızı sayısız hizmet ve eserlerle donattık. Yaptığımız hizmetlerin üzerinden bizi eleştirenler, töhmet altında bırakmak isteyenler var. Biz kendimize kazandırmadık, Alanya'ya kazandırdık. Bizim yaptığımız okullar, sağlık ocakları, camiler, aldığımız araçlar bizim değil, Alanya halkınındır. Bu eserler yıllarca Alanya'mıza hizmet verecektir.
Dedikoduyla, iftirayla, algıyla seçim kazanmaya çalışanlar ve onların çirkin siyaset anlayışı 31 Mart seçimlerinde yok olup gidecekler. Belediyenin gelir gider tablosunu belediye binasının önüne asacağım diyor. Bizi ve çalışanlarımızı itham etmeye çalışıyor. Belediyenin geliri gider bütçesi sanki gizli mi ki asacaksınız? Faaliyet raporlarında var, web sitemizde var, bütçe ve denetim komisyonlarında her partiden üye var. Yılda en az 2-3 kez Sayıştay tarafından denetleniyoruz. Biz bu kadar şeffaf ve açıkken bunlar iyi niyetli söylemler değil. Şehrine yabancı olanlar, vatandaşı tanımayanlar, belediyecilik anlayışına ve yönetimine, yönetim şekline ne de kadar yabancı olduklarını gösteriyorlar. Biz anlıyoruz ki şimdiye kadar kendi konfor alanlarından çıkmayanlar, sokağı, çarşıyı bilmeyenler duyduklarıyla siyaset yapıyorlar. Dünya kenti Alanya'yı 30-40 yıl öncesinin kasaba siyasetiyle, kulaktan dolma bilgilerle, sosyal medyayla, algıyla yönetemezsiniz. Bizim veremeyecek hesabımız hiç olmadı, olmayacak da. 33 yıldır siyasetin içindeyim. 20 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Çok az siyasetçiye nasip olacak şekilde şu an ne bir cezam, ne de devam eden bir davam, ne de bekleyen bir soruşturmam var. 20 yıldır tekrar tekrar insanlar bizi seçmişse, bu kadim şehri iki dönem bize emanet etmişse, demek ki biz dürüst ve güveniliriz. Demek ki biz doğru yoldayız. Hak ve hakkından doğruluk yolunda yürümeye devam edeceğiz. Sabah kalktık, üst geçitlerde başka şehirden gelenlere hoş geldiniz yazmışlar. 20 yıldır siyasetin içerisindeyim. Daha böyle bir kirli siyaset görmedim. İşte meydanın gerçek sahibi burada. Biz Alanya Belediyesi'ni toplumun her kesimine, her alanda destek veren sosyal belediyelikte öncü, her zaman devletinin ve milletinin yanında, herkesin başının sıkıştığında kapısını çalabileceği bir kurum haline getirdik.
Geçen dönemimizdeki 82 projeyle çıktığımız projelerin %70'ine yakını gerçekleştirdik. Proje kitapçığımızda olmayan 100'den fazla eser ve hizmeti de Alanya halkımızın hizmetine sunduk. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Hakan Diçinli de yönetimi devir aldığında yetki karmaşası olmadan ortadan kalkacak, uyumlu çalışarak sorunlara hızlı ve üretken çözüm bulacağız. Herkes ulaşım, ulaşım diyor. Sanki ulaşım Büyükşehir'in sorumluluğundaydı da ben de merak ediyorum, bu zamana kadar ulaşımla ilgili neden hiçbir şey yapılmadı? Atatürk Caddesi'ndeki düzenlemeler ve hafif raylı sisteminde yer aldığı projemizi meclisimizde de bir yıl önce açıklamıştık. Tüm aday arkadaşlar da çok beğenmişler. Sağ olsunlar, hepsi de seçim kitapçıklarına koymuşlar. Bizden tarafı hakkımız helal hoş olsun. Vaatler havada uçuşuyorlar. Vatandaşımız bir şey talep ediyor. Daha cümlesi bitmeden tamam yapacağız diyorlar. Vaat ettiklerini yapmaya kalksalar, hazinenin tüm kaynaklarını ortaya koysalar yine yetmez, yine yetmez. Sevgili Alanyalılar, Alanya'ya bahar geliyor. Baharın müjdesi olarak havaya, suya, toprağa düşen cemreler 31 Mart'ta daha güzel bir Alanya'nın müjdesini olarak inşallah sandıklara da düşecektir. Şimdi soruyorum sizlere, Cumhur İttifakı'nın sandıklarda patlatmaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bugün burada bizlerle olan, bu kutlu yürüyüşe katılan her bir kardeşime ayrı ayrı teşekkür eder. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kendimi önce Allah'ı, sonra sizlere emanet ediyorum.
Alanya iskelesinden seslenmek istiyorum. Gemiler burada, mürettebat burada, komutanımız da Adem Bey burada. Biz rüzgarı arkamıza aldık. Türk ve Türkiye yüzyılına doğru hızla ilerliyoruz.
31 Mart'a Rabbim zaferle ulaştırsın. Şüphemiz yok. Vatandaşlarımızın teveccühü 19 ilçemizde ortada. Vatandaşlarımız büyük bir yoğun bir şekilde bize destek veriyor. Adaylarımızın hepsi birbirinden kıymetli. 19 ilçemizde 19 adayımız ve büyükşehir adayımızın hepsi azimli, heyecanlı, kararlı, hizmet aşkıyla yanıp tutuşuyor. Az önce Adem Murat Başkanımızı dinledik. Çok güzel söyledi. Heyecanını çok güzel şekilde bizlere hissettirdi. Aşkını, şevkini, 20 yıldır devam eden hizmet aşkını daha da nasıl taşıdığını, nasıl Alanya'ya daha katkı koymak istediğini bizlere yaşattırdı. İnşallah önümüzdeki 31 Mart akşamında Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde Hakan Tütüncü Başkanımızla, Alanya Belediyesi'nde Adem Murat Yücel Başkanımızla, devletimizin, hükümetimizin, Cumhur İttifakımızın gücüyle il başkanları olarak bizler, vekillerimiz, bakanlarımız arkasında destek olarak Antalya'da hakikaten hem Alanya'da hem Antalya'da altın çağı yaşatacağız.
Alanya bir şehir midir? Alanya bence bir şehir değil. Alanya ancak sevdadır, sevda. Ve bu sevdayı da ancak yürütecek olan Alanya Belediye Başkanım, meslektaşım, dava arkadaşım, kardeşim Adem Murat Yücel. Antalya'da da çok kıymetli kardeşim Hakan Tütüncü. 31 Mart'ta ikisini de Antalya sevdalıları olarak bulundukları makamlara gönderiyor muyuz? Sandıkları patlatıyor muyuz? İnşallah hep birlikte bunu yapacağız.
Oldu güllük gülistan. Duymayanlar duysun, bilmeyenler bilsin, görmeyenler görsün. Alanya'yı yeniden imar ve inşa ediyor Sayın Adem Murat Yücel Başkan.